Merhaba arkadaşlar. Bugün karmaşık sayılar konusunu anlatacağız. İkinci dereceden denklemlerde delta'nın sıfırdan küçük olduğu durumlarda reel kök yoktu. Fakat karmaşık kök vardı demiştik. Şimdi bunu irdeleyeceğiz arkadaşlar. O zaman şöyle bir ifadeyle başlayalım. Diyelim ki x kare eksi 9 eşittir 0 dersek en basit haliyle anlatmaya çalışacağım. X kare buradan ne çıkar? 9. X buradan ya 3 ya da eksi 3'tür diyebiliriz. Fakat şöyle bir şey olsaydı x kare artı 4 eşittir 0 dediğimde x kare eşittir eksi 4 olacaktır. Şimdi buradaki x değeri normalde yoktur. Reel sayılarda yoktur. Fakat biz yeni bir sayı tanımlayacağız. Şimdi normalde ne yapmamız lazım? Her tarafın kökünü almamız lazım değil mi? Eşittir karekök eksi 4 olur. Şimdi x'i burada dışarı nasıl çıkar? X eşittir. Burayı da ne yaparım ben? Kök 4 çarpı kök eksi 1 yaparım. Şimdi burada kök eksi 1'e eşittir i diye bir sayı tanımlıyorum arkadaşlar. Her tarafın karesini aldığı zaman ne olacaktır? Eksi 1 eşittir i kare olacaktır. Artık karekök içerisinde eksi 1 gördüğümüzde bunun yerine ne yazacağız? İ yazacağız. Yeni bir sayı tanımlamış olduk. O zaman basit haliyle şurada 4 dışarı nasıl çıkar? 2 diye çıkar. O zaman x eşittir 2. Bunu gördüm, yani kök eksi 1 gördüğüm yerine ne yazacağım ben? İ yazacağım. O zaman arkadaşlar x değerimiz reel kökü yoktur. Fakat karmaşık kökü olan 2i'dir arkadaşlar. O zaman şöyle yapıyorum. Bakın kök içinde eksi 25 gördük mü? O zaman bu ne demek? Kök içinde 25 çarpı kök içinde eksi 1. Bu da 5 çarpı i şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Yeni bir sayı tanımlamış olduk. Bu sayıda arkadaşlar nedir? İ'dir. Şimdi bu ifadeyi birazcık daha böyle ayrıntılarıyla inceleyelim. Bakalım. Öncelikle karmaşık sayıları bir düzlemde ifade etmemiz lazım. Reel sayıları biz x ve y koordinatlarında rahatlıkla gösterebiliyorduk. Fakat karmaşık sayılar nasıl gösterilir ona bakalım. Şimdi ben şöyle bir tane koordinat düzlemi çizeyim. Burası y ekseni olsun. Bir de şöyle x ekseni çizelim. Şimdi bakın.
Şurası x ekseni, şurası y ekseni. Ben şuradan bir tane A diye sayı alıyorum. Bir tane de B diye sayı alıyorum. Bakın bunları birleştirdiğimde bir tane nokta oluştu. Bakın burası x ekseni reel kısım. Burası şurada y ekseninde sanal kısım. Sanal kısım arkadaşlar imajiner diye gösterilir. İmajiner kısım. Peki burada A, B normalde burası A noktası desek ya da şöyle yapalım. A virgül B diye ifade edilmez mi buradaki nokta? O zaman ben ne yapıyorum burayı? Karmaşık sayı olarak Z eşittir A artı I B yazıyorum. Burada arkadaşlar yani A virgül B noktalarını temsil eden karmaşık sayımız Z eşittir A artı İB. Buradan şöyle bir yıldız atıyorum. Reel kısım yani x ekseninde olan kısım nedir? Reel Z diye gösterilir. O da eşittir A. Y ekseninde olan kısım yani şöyle imajiner kısım o da eşittir B olur. Arkadaşlar. X eksenindeki kısım A, Y eksenindeki kısım B. Bunlar da biri reel, biri imajiner. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle küçük bir örnek göstermek istiyorum ben. Desem ki Z1 eşittir 3 artı 2i. Peki Z2 eşittir ne olsun? Eksi 2 artı i. Bir de Z3 yazalım. Bu da ne olsun? Sadece eksi 3i olsun. Ben bunu koordinat sisteminde gösterecek olursam hemen şuraya bir tane koordinat sistemi çizelim. Nedir bu? Şurası y ekseni olsun. Hemen şuraya da bir x ekseni çizelim. Bakın. Şurası x, şurası y olur. Peki arkadaşım ben burada z1 dediğim şurası 3, şurası 2, 3 artı 2 dediğim şurası. Burası z1. Peki z2 ne? Z2'yi de şöyle renkli gösterelim başka renkte. Eksi 2 burada x ekseninde eksi 2. Y ekseninde 1. Bir tane i çünkü. Burası da ne oldu? Z2 oldu. Z3'ü nasıl gösterecek? Nasıl olur? Bu aslında 0 artı ya da eksi 3i şeklinde yazamaz mıyız? Ne olacak? 0, şurası da eksi 3. Burası da Z3 oldu arkadaşlar. Yani koordinat ekseninde karmaşık sayıları bu şekilde gösteriyoruz. O zaman bize verilen ifade z eşittir a artı ib ya da şöyle de diyebilir mesela z eşittir x artı iy diye de söyleyebilir. Bunlar da arkadaşlar i'siz kısım reel kısım, i'li kısım imajiner kısım şeklinde yazabiliriz arkadaşlar.
Şöyle bir soru yapalım. Ne diyor? I karenin eksi 1 olduğunu burada zaten vermiş bize. Ne yapacağım? Z eşittir demiş. 16 artı eksi kök içinde eksi 25. O zaman nedir? 16 dışarı. Dışarı nasıl çıkar? Z eşittir 4 artı kök içinde 25 çarpı kök eksi 1 yazamaz mıyım ben burayı? Ne oldu? 4 artı 5i biçiminde ifade etmiş olurum. O zaman benim reel kısmım neydi? Reel kısmım? Reel kısım i'siz kısımdı. İmajiner kısım neydi arkadaşım? İ'li kısımdı. O da 5. Taraf tarafa toplarsak ne olur burası? 9 elde etmiş oluruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sorumuz var. Bu soruya bir bakalım. Bu soruda ne diyor? M sıfırdan küçük, N sıfırdan büyük olmak üzere. Neyi vermiş? Z eşittir kök içinde M eksi N çarpı M kare artı kök içinde N eksi M çarpı N kare. Güzel kardeşim. Şimdi bakın. M ile N'nin işareti bizim için önemli. Bakıyorum. M eksi N nasıl bir sayı arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Sıfırdan küçük bir sayı değil mi? Yani negatif. Peki. Ben bunu tekrar yazıyorum. Buradaki M dışarı nasıl çıkar? Mutlak değer çıkmayacak mı M kare? Mutlak değer M çarpı kök içinde. Şimdi M eksi N sıfırdan küçükse ben bunu eksi parantezine alırsam N eksi M olmaz mı? N eksi M de büyük sıfır değil mi? O zaman eksi N eksi M biçimde yazabilirim. Artı buraya geldim. Zaten N eksi M pozitifti. Bu da mutlak değer N kök içinde N eksi M biçimde yazabilirim. Şimdi bakıyorum ben buraya. M nasıl bir sayı? Negatif bir sayı. Mutlak değer dışarısı nasıl çıkar? Eksi çıkar. Eksi M çarpı. Bu içerisi negatif olduğundan ben bunu şöyle biraz uzatacağız ama şöyle yapsam. Kök içinde N eksi M çarpı kök içerisinde eksi 1 artı. Şimdi burada N kendisi pozitif olduğu için mutlak değer dışına nasıl çıkacak? Bu aynen çıkacak. Çarpı kök içinde ne olacaktır bu? N eksi M. Şimdi arkadaşım ben şuranın ne olduğunu biliyorum. İ olduğunu biliyorum. Peki ben şöyle yapıyorum. Burası reel kısmı olduğu için önce yazsam bir sakıncası var mı? Yok. N çarpı kök içinde N eksi M Sonra eksi m çarpı kök içinde n eksi m çarpı i. Benim o zaman reel z dediğim, bakın reel z dediğim kısım n çarpı kök içinde n eksi m değil mi? Peki imajiner kısmım ne olur peki benim? İ'nin katsayısı ama işaretiyle birlikte alacağız arkadaşlar. Eksi ne olur? M kök içerisinde n eksi m biçimde yazabilirim. Şimdi bunları ben taraf tarafa toplarsam yani ne olur? Reel z artı imajiner z, şurayı düzgün yazayım. İmajiner z eşittir. Siyahla yazarsam bakın burada kök içinde n eksi m'ler ortak değil mi? Ne yaparım? N eksi m biçimde yazabilirim arkadaşlar. Çarpı n eksi m biçimde yazmış oldum. Cevabımız da bu olur. O yüzden kareköklü bir ifade verdiği zaman ya da derecesi çift olan bir kök verdiği zaman kökün içerisinin pozitif mi negatif mi olduğuna bakmamız yeterli arkadaşlar burada. Şimdi bakalım. Arkadaşlar burada i'den bahsettik. Bir de i'nin özellikleri var. İ'nin kuvvetleri var arkadaşlar. Kuvvetleri bizim için önemli. Ben neyi biliyorum? Demin i karenin eksi 1 olduğunu görmüştük. O zaman bütün kuvvetleri inceleyelim. İ üzeri 0 zaten nedir? 1'dir. İ üzeri 1 i'dir. İ kare eksi 1. O zaman ben i'nin küpünü şöyle i kare çarpı i yazamaz mıyım? İ kare de neydi? Eksi 1. O zaman bu ne olur? Eksi i. Bu önemli arkadaşlar. Peki i üzeri 4'ü ben nasıl yazarım? İ üzeri 4'ü. O zaman ne olacak burası? İ kare çarpı i kare 2 üzeri 4 yapar. O zaman eksi 1 ile eksi 1'in çarpımı artı 1 olur. Şimdi ben şuraya bir şey yazsam. Desem ki i üzeri 5'i nasıl yazarım? İ üzeri 4 çarpı i üzeri 1 yazamaz mıyım? İ üzeri 4 zaten 1'di. O zaman ne oldu? İ. Peki i üzeri 6'yı nasıl yazarım? Ben i üzeri 4 çarpı i'nin karesi yazamaz mıyım? Bu da ne olacaktır? Burası zaten 1 olduğu için i'nin karesi olur. O da eksi 1 olur. Yani bu şekilde gidemez mi? Gider. O zaman ne yapacağım? Diyeceğim ki i'nin herhangi bir kuvveti bulunurken kuvvetin 4 ile bölümünden kalan i'nin kuvvetine yazılır. Yani şimdi kalan 0 ise 1. Yani i üzeri 0 1. Kalan 1 ise sonuç i üzeri 1'den i. Kalan 2 ise i üzeri 2'den sonuç ne olur? Eksi 1. O zaman şöyle bir şey yapayım ben. İ üzeri kaç olsun? 79 olsun. İ üzeri 79'a bakalım.
Ne olacak bu? Ben şimdi şöyle kenarda yazalım. 79 bölü 4 diyelim. Kaç defa? 19 defa. 4 kere 19 76 yapar. Kalan 3. O zaman ben bunu nasıl yazıyorum? Şöyle diyeceğim ki i üzeri 4'ün 19. kuvveti çarpı ne kaldı geriye? İ'nin küpü kaldı. O zaman i üzeri 4 zaten neydi i üzeri 4? İ üzeri 4 şurası 1 değil miydi? 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. O zaman direkt i üzeri 79'u direkt i'nin küpü yazarım. İ'nin küpü de zaten neydi? Eksi i'di. Bu şekilde parçalayarak yapabiliriz. Olay bu arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bakalım i'nin farklı durumlarına bakalım şimdi. Şöyle bir sorumuz var. Ne diyor? N bir tam sayı olmak üzere i kare eksi 1 zaten bu karmaşık sayının tanımından geliyor. Olmak üzere diyoruz. İ üzeri 2020 n artı 3. O zaman ben ne yapacağım? Hemen şunu yapacağım. İ üzeri 2020 n çarpı i üzeri 3 diye ayıramaz mıyım ben bunu? Şu ifadeyi. Yani neyi? İ üzeri 2020 n artı 3'ü bu şekilde parçaladım. Burada da bakın 2020 bölü 4 dediğimde bu 2020 4'e bölersen kaç olur? Şöyle 505 olur. 505'i kalan ne olur? 0 olmaz mı? Ne oldu burası? Ben uzun uzun yazmak yerine yani şurada kalanın 0 olduğunu gördük mü? O zaman ben burayı direkt i üzeri 0 çarpı i'nin küpü yani 1 çarpı i'nin küpünden direkt i'nin küpü. İ'nin küpü de zaten neydi? İ kare çarpı i'den eksi i olarak yazabilirim. Yani i'nin küpü deyince direkt eksi 1'e yazmamıza sakınca yoktur. O zaman i'nin kuvvetleri gördüğümüzde aklımıza ilk gelecek kısım 4'e tam bölünüp bölünmediği. 4'e bölümden kalanlar. Şimdi bakalım. Şöyle bir soru var. Bu soruda ne diyor? İ kare eşittir. Ne olur? Eksi 1 olduğuna göre 1 artı i üzeri 5 çarpı 1 artı i üzeri 7 1 artı i üzeri 9 i artı, bakın burada i var, artı i üzeri kaç? 11. Şimdi bakalım biz i üzeri kaç? 5. 5'i 4'e bölersek kaç kalır?
1 artı i üzeri 1 kalmaz mı? Çarpı 1 artı 7. 7'yi 4'e bölersek kaç kalır? İ'nin küpü. İ'nin küpü kalır. Böyle yazalım önce. Burası 4'e bölersem ne olur? 1 artı i'nin birinci kuvveti. 9'u 4'e bölüp kalan 1. Burası i artı 11'i böl 4'e kalan 3. Bu da i üzeri 3. Ne oldu? 1 artı i çarpı 1 eksi i çarpı 1 artı i çarpı i eksi i. O bak ne oldu? İ eksi i 0 değil mi? Çarpım durumunda olduğu için sonuç komple ne olacaktır? 0 olacaktır. Arkadaşlar bu soruya bakalım. Burada ne var? İ üzeri 0 var. İ üzeri 1, i üzeri 2, i üzeri 3, i üzeri 4, i üzeri 5. Bu şekilde 95'e kadar gidiyor. 4'ten büyük değerler değil mi bu kuvvetler arkadaşlar? O zaman ben ne yapıyorum? Şöyle yazıyorum. Bakın. İ üzeri 0 zaten kaç? 1. Burası 1. Artı i üzeri 1 i. İ kare neydi? Eksi 1. İ'nin küpü neydi? Eksi i. İ üzeri 4 neydi? Artı 1. İ üzeri 5. 4'e bölersem kaç kalır? 1. Yani i üzeri 1'den i. Şurada bir tane i üzeri 6 yok mu? İ üzeri 6. 4'e bölersem kalan 2. O zaman i kareden ne gelecek? Eksi 1. Artı böyle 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 gidiyor. Ne oldu? İ üzeri 92. 92'yi 4'e bölersek kalan 0. Doğru mu? İ üzeri ne olur? 4'ün katı olur sonuçta. İ üzeri 0 ne oldu? 1 mi oldu? Sonra i üzeri 93'ü 4'e bölersem kaç kalır? 1 kalır. O zaman i üzeri 1 kalır burada. Yani direkt i kalır. Sonra i üzeri 94'ü böl 4'e kalan i 2 kalır. O zaman i kare kalır. Şöyle yazayım i kare. Burası da ne oldu? İ üzeri 3 kalır. Şimdi şuraya bakın. Bak şu i ile bu i birbirini götürür. Artı 1 ile bu artı birbirini götürür. Eksi 1 birbirini götürmez mi? O zaman her 4 tane de 1 bunlar birbirini götürmüyor mu arkadaşlar? Her 4 tane bir birbirini götürürse şuradaki bakın 92'ye kadar olan kısımda yani üzeri 0 ayırıyorum, 92 ayırıyorum. Burası komple birbirini götürecek, kalan 0 olmayacak mı? Yani şuraya kadar komple hep 0, 0, 0 hep birbirini götürecek. Peki ne kaldı geriye? Şurada ne kaldı? 1 artı burada ne kaldı? I eksi 1 eksi i kaldı burada da. Sonuçta bakın bununla bu, bununla da bu götürürse sonucumuz 0 olarak bulabiliriz arkadaşlar burada.
Arkadaşlar şimdi karmaşık sayının eşleniği başlığını atalım. Karmaşık sayının eşleniği dediğimizde karmaşık sayılarımız neydi? Z eşittir, Z eşittir x artı iy karmaşık sayısının eşleniği. Bakın şuradaki işaretin tersi ne olur? X eksi iy olur. Karmaşık sayıların eşleniği üzerine çizgiyle gösterir genellikle. Yani ne olur? Eşitlersem şuradaki z eşit x artı y'nin eşleniği z üzeri eşittir x eksi i'y. Yani o zaman şöyle yapayım. Z eşittir 3 artı 4i dediğimde burada z'nin eşleniği 3 eksi 4i olur. Z eşittir 5 eksi 2i dediğimde z'nin eşleniği 5 artı 2 olur. Peki z eşittir direkt 4 dersem ne olur? İmajiner kısım yani i'li kısım olmadığı için z'nin eşleniği de kendisine eşittir. Peki z eşittir direkt 6i dediğimde z'nin eşleniği de ne olacak? Eksi 6i. Yani burada değişken sadece imajiner kısmın işaretidir. Buna dikkat edelim. Bu önemli bizim için. Oldu mu arkadaşlar? Yani karmaşık sayının eşleniği dediğinde üzerine çizgi, reel kısmın aynen duruyor. İmajiner kısmın işareti değişiyor arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz yeterli. Şimdi karmaşık sayıların eşitliği dediğimizde burada arkadaşlar adım adıma mücadele var. Nedir? Z1 eşittir A artı İB, Z2 eşittir C artı D dediğimizde ne olacaktır? Eğer eşitse reel kısımlar kendi arasında birbirine eşit, imajiner kısımlar kendi arasında birbirine eşittir. Başka türlü şeye gerek yok. Fazla uğraşmaya, fazla kafa yormaya gerek yok. Sadece reeller kendi arasında, imajinerler kendi arasında, yani sanallar kendi arasında eşit demek yeterlidir arkadaşlar. Şimdi şu soruya bir bakalım. Bu soruda ne diyor? Z1 eşittir 2x artı 3i artı 3. Z2 eşittir. Ne olur burada? 13 artı y eksi 2. Ben burada şöyle yapsam, desem ki Z1'i reel kısmı yazsam, şu x'ini bir yere alsam, desem ki 2x artı 3 artı 3i. Peki Z2'yi nasıl yazarım? 13 artı i parantezinde y eksi 2 dedim. Bakın i'yi aldım mı? Peki burada ne yapacağım? Hemen reel kısmı, yani reel Z1 dediğim 2x artı 3, imajiner Z1 dediğim ne oldu? 3. Bakın şuradan 3. Peki reel Z2 dediğim 13, İmajiner z2 dediğimde y eksi 2. Eğer eşitlik varsa o zaman ne yapıyorum ben? Reeller kendi arasında birbirine eşit. Yani 2x artı 3 eşittir 13. 2x eşittir 10. X de buradan kardeşim 5 çıkacaktır. Tamam mı? Peki bunları kendi arasında eşitlersem ne olur? Y eksi 2 eşittir 3 dediğimde y'nin buradan ne olması gerekir? 5 olması gerekir. Peki x artı y toplamı da 5 artı 5'ten cevabımız ne olacaktır? 10 olacaktır. Karmaşık sayılar eşitliğinde reel kısımlar kendi arasında, imajiner kısımlar kendi arasında birbirine eşittir kardeşim. Şimdi diğer işlemlere geçeceğiz. Toplama, çıkarma, çarpma bölümü anlatacağım ama şöyle bir not var arkadaşlar. Bu notu size paylaşmak istiyorum. Biz hatırlıyorsanız karmaşık sayı diğer ikinci derece denklemlerin köklerini bulurken delta küçük 0 dediğimde reel kök yoktu. Ama bir delta vardı sonuçta, değil mi? Delta varken neydi? Hemen şöyle yapmıyor muyduk? X1 eşittir eksi b artı kök delta bölü 2a, x2 eşittir eksi b eksi kök delta bölü 2a şeklinde yazabiliriz, değil mi? Ama bak bu delta negatif olduğu için ne çıkacak? Nasıl çıkacak? İ'li bir ifade çıkacak dışarı, şöyle bakın. Ama bir artılı bir eksili olacaktır. Mesela şöyle bir ikinci dereceden denklemimiz olsun. Örnek yazıyorum. İkinci dereceden denklem. Deltası eşittir eksi 9 olsun. Yani öyle bir denklem çıktı diyelim. Deltamız eksi 9. Peki B'miz ne olsun? Eşittir 3 olsun. A'mız da buradan 1 olsun. Uzun uzun denklem yazsak da olurdu. Peki ne yapacağız burada? Hemen yazıyorum. X1 eşittir eksi b eksi 3 artı kök eksi 9 bölü 2 çarpı 1. X2 ne olur? Eksi 3 eksi kök eksi 9 bölü 2 çarpı 1. Ne olur burası? Hemen eksi 3 artı 9 dışarı nasıl çıkardık? Eksi kök 9. 3i diye çıkar bölü 2. Bunu da ben şöyle yazamaz mıyım? Eksi 3 bölü 2 artı 3 bölü 2 i. Burada ne olacak? Aynı şekilde eksi 3 eksi 3i bölü 2'den ne olur? Eksi 3 bölü 2 eksi 3 bölü 2 i biçiminde yazabiliriz. Yani böyle uzun uzun yaptığında da bakın zaten fark nereden geliyor? En baştaki şu işaret farklılığından dolayı bir tanesi m artı n ise öbürü de m eksi n'dir diyebiliriz. Burada da küçük bir örnekleri bunu ispatlamış oluruz. Şimdi bakalım.
Şöyle bir soru var. Diyor ki köklerinden biri 4 eksi 3i olan karmaşık sayısının reel katsayı ikinci dereceden denklemi bulalım. Bak ne diyor? Köklerinden biri 4 eksi 3i karmaşık sayısı olan reel katsayılı ikinci dereceden denklemi bulalım diyoruz. Burada ben niye iki defa tekrarladım ya? Düzgün okuyacağım diye. Nasıl gidiyor dostum?
İyi diyor hocam.
Hadi bakalım. Arkadaşlar şu soruya bakalım. Köklerinden biri 4 eksi 3i karmaşık sayısı olan reel katsayılı ikinci dereceden denklemi bulalım. Şimdi hatırlıyor musunuz? Şöyle bir formülümüz vardı. Neydi? Kökleri belliyken x kare eksi x1 artı x2 çarpı x artı x1 çarpı x2 eşittir diye bir tane bizim neyimiz vardı? Kökleri bilinen ikinci dereceden denklem yazma formülümüz var mıydı? Yani neydi? X kare eksi toplamı x artı çarpımı eşittir 0. Hatırladık mı? Böyle bir formülümüz vardı. Şimdi bunu burada uygulayacağız. Şimdi köklerinden bir tanesi neymiş? 4 eksi 3i. O zaman diyorum ki ben z1 eşittir 4 eksi 3i ise z2 eşittir 4 artı 3i'dir. Şimdi bana ne lazım? Kökler toplamı. O zaman bakıyorum z1 artı z2 dediğimde eksi 3i artı 3i birbirini götürse ne kalır? 8. Peki bir de ne lazım? Kökler çarpımı z1 çarpı z2. Ne olacaktır? Hemen burada 4 eksi 3i çarpı 4 artı 3i diyorum. Ne olacaktır? 2 kare fark yok mu? 16 eksi 9 i kare. I kare zaten neydi? Eksi 1. O zaman 16 artı 9'dan ne çıkacaktır? 25. Benim o zaman karmaşık sayım arkadaşlar ne olacaktır? Karmaşık sayıların kökü olduğu ikinci derece denklem ne olacaktır? X kare eksi kökler toplamı neydi? 8x artı kökler çarpımı ne çıktı? 25 eşittir 0 diye bir tane ne olur bu arkadaşım? İkinci dereceden denklem olur. O zaman şöyle bir genelleme yapmak istiyorum. Bakın şöyle bir genelleme. Bakın burada eşleniğiyle çarptım. Ne oldu? Bakın A artı IB. Yani şöyle de göstersem daha güzel olur bunu.
Z eşittir A artı İB. Z'nin eşleniği A eksi İB değil miydi? O zaman ne olacaktır? Z çarpı Z'nin eşleniği A artı İB çarpı A eksi İB dediğimde bakın normalde iki kare farklı olması gerekiyor. İ karenin eksi 1 olduğundan dolayı ben burayı direkt A kare artı B kare yazmam yeterli arkadaşlar. Yani bir karmaşık sayı eşleniği de çarptığında reel kısımla imajiner kısmının kareleri toplamı oluşur. Nasıl? Şöyle 3 eksi 2i çarpı 3 artı 2i dediğimde direkt ne olacaktır? Şuradan 9 artı 4'ten 13 olarak yazabilirim. Bu da benim için çok kolay bir işlem olmuş olur. Yoksa öbür türlü teker teker çarpmak zorunda kalacağız arkadaşlar.